Bu dirençli öksürükte e, bitki çayları, öneriler halk arasında biliyorsunuz. İşte şunu iç çok iyi gelir, bunu iç bu çok iyi gelir.
Evet.
Bunlar size gelmeden önce e, sizin işinizi kolaylaştıracak bir yöntem mi?
Evet, bazen şöyle, tabii çok basit nedenlerse, akut viral nedenlerse, çok akut öksürükte, üç beş günlük öksürükte hafif o bitkisel çayların yumuşatması, bazı işte annelerimiz de yapar biliyorsunuz ballı şeyli suluk şey durumlarda evet faydası olabiliyor.
Kara turp.
Evet, e, tabii bunu aşırıya kaçmamak lazım. Bazı bitki şeyleri deyip hani aşırı derecede e, onlar da yabancı madde olabiliyor. Ama hafif bitki çaylarının e, ve e, bol sıvı içiminin, zaten sıvı alımının da olumlu bir etkisi var. E, pozitif etkileri olabilir Nazlı Hanım gerçekten. Evet.
Hocam peki astım nasıl tespit ediliyor?
Özellikle kişinin şikayetleri önemli. Nefes darlığı varsa, uzun süredir geçmeyen bir nefes darlığı, ara ara nöbetler halinde özellikle geceleri uyandıran, gece yatarken olan, gün içinde ataklarla olan öksürüğü varsa, nefes darlığı varsa kişinin göğüs hastalıkları hekimine başvurması son derece önemli.
Hı hı.
Başvurudan itibaren solunum fonksiyon testi dediğimiz astım ve K O A ayırıcı tanısında da bize yardımcı olan nefes testini yapıyoruz. Kişi gerçekten astımsa oradaki force vital kapasite ve birinci saniye e, e, volüm oranı, yani F bir bölü F V C dediğimiz bir sayısal değer var. Onun yüzde yetmiş ve altında olması bize obstrüktif akciğer hastalıklarını düşündürür. E, kişinin klinik bulguları, şikayetleri ve muayene bulgularıyla birlikte e, tanı, tanı koymaya doğru yönleniriz hastada ve bazen dediğiniz gibi alerji testleri de gerekir.
Anladım. Şimdi alerjiye geçiyoruz o zaman.
Evet.
Alerji peki hangi dönemlerde hayatımıza yerleşiyor?
Alerji de tıpkı aslında astımın bir nedeni olabildiği gibi dönemsel olanlar olabiliyor. Zaten aynı etkenler bunlar. Mevsimsel olabilir. Tüm boyu yıl boyu süren alerjiler olabilir. Kedi, kişinin evde kedi köpeği varsa yıl boyu zaten onunla beraber yaşıyorsa, kişi gerçekten alerjik durumdaysa bu olabilir. Yine ev tozu akarlarında demin bahsettik. Bunlara karşı yine yıl boyu sürebilir. Bir de mevsimsel polen değişimine göre ısı, durumlarda yine alerji olabilir. Özellikle çünkü sonbahar aylarında geçişte, ilkbahar aylarına geçişte bazen ot polenleri olabiliyor. Sonbahar geçişte ağaç polenleri daha aktif olabiliyor. Bitkilerin türüne göre de değişiyor. Ama ille bir alerji, gıda alerjileri olabiliyor kişide. Bazen yeme içmeyle ilgili. İlle tam bir bir mevsime de bağlamamak gerekir.
Geleceğim şimdi o soruya. Geleceğim. Anladım.